Herkese merhabalar. Aslanlar ve yükselen burcu aslan olan, yani ben. <laughs> Benim yükselenim aslan arkadaşlar. Aslan ve Başak, normal güneş burcum Başak, yükselen burcum aslan. Biraz böyle daha uzun olabiliyor bazen. Bazen kendimden örnekler gösterebiliyorum. Bende de şöyle oldu falan filan diye. Videolar bir tık daha uzun olabiliyor. Ama yani aynı şeyleri anlatıyorum zaten. O yüzden hiç sıkıntı yaratmayın. O aralardaki hani birinin 20 dakika, birinin 25 dakika olması pek bir anlam ifade etmiyor. Anılardan bahsediyoruz, sohbet ediyoruz falan gibi. Yani işin içeriğinde hiçbir değişiklik olmuş olmuyor. Onu söyleyeyim. Şimdi aslan ve yükselen aslanlara bayağı bir uzun bakacağız. Çünkü bu ay uzun bakacağız dememin sebebi benim yükselen olmam değil, yükselen aslan olmam değil. Aslan burçlarının Ağustos ayında bütün sanki böyle yıl durmuş durmuş Ağustos'ta patlama yapmış gibi bir enerjisinin olması. Çünkü Aslan'ın Ağustos'unda büyük bir yükselişi var. Evet, bazı sıkıntılarımız var. Özellikle aşk, işte Merkür Retro olacak. Eğer bir eski sevgili durumu varsa olabilir, eski arkadaşlıklar gelebilir, eski dostluklar, paralarla ilgili eski bazı durumlar, atıyorum ödemeler vesaire gelebilir. Böyle bir durum var. Gün gün anlatacağım zaten, sıkıntı yok ama Aslan genel anlamda baktığımızda kendi ışığını hatırlatılması gereken bir dönem. Yani sen aslan olarak kendi ışığını hatırla demek istiyorum. Kısa ve öz biçimde bu. Şimdi hızlı konuşuyormuşum gibi oluyor. Bazen yavaşlıyorum, bazen hızlı gidiyorum. O tamamen benim kendi enerjimden kaynaklı olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi duraksayacağımız bazı yerler de var. Yani üzerine uzun uzun konuşmamız gereken, örnek vermemiz gereken bazı durumlar da olacak. Ama ondan önce arkadaşlar ben Aslan ve Yükselen Aslan'ın Ağustos ayı okumasına geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Birinci ve en büyük hatırlatma benim için aslında bana destek olmanız. Yani maddi manevi sizden bir destek bekliyorum. Bağış yapabiliyorsunuz. Eğer ben bağış yapmak istemiyorum diyorsanız manevi olarak beğenip, abone olup, hype butonuna basıp hype yani yukarı kaldırabilirsiniz ve bu video başkaları tarafından da izlenebilir. Puan vermek gibi düşünün. Puan veriyorsunuz, yükseltiyorsunuz ve bu puanla beraber de başkaları da benim videolarımı izleyebiliyor.
Şimdi bu benim için çok önemli çünkü daha çok video çekeceğim ve bu videoların izlenme sayısına tabii ki bakıyorum. Hangi konularda izlenme oluyor, hangilerini düzenlemeler getirmem gerekiyor diye. Arkadaşlar benden Türk kahvesi falı istemiştiniz mesela. Türk kahvesi falı baktım, kolektif bir yayın oldu. Ama şöyle söyleyeyim, izlenme sayısı çok çok düşüktü. 50 ile 70 arası gidip geldi. Dolayısıyla kahve falı yakın dönemde yapmayı düşünmüyorum çünkü izlenmiyor. Atıyorum aslan ve yükselen aslanların Ağustos ayı okuması çok çok yüksek geldi diyelim. Haftalık okuma da yaparız, günlük okuma da yaparız. Bu alma verme dengesindeki eğer siz neyi izlerseniz, neyi daha fazla izlerseniz ben o konularda daha çok içerik üretimine devam edebilirim demek istiyorum. Bir de bir şey daha var, onu da söyleyeyim. Arkadaşlar her ayın 15'inde %50 indirim yapıyorum. Dolayısıyla vergi levham olduğu için, muhasebecim olduğu için kişiden kişiye değişen bir fiyat listesi söz konusu değil. Dolayısıyla bence her ayın 15'indeki indirimi yakalamaya çalışın. Çünkü fiyat listesi oynamıyor ve Eylül'den sonra tekrardan bir zam düşünüyorum. Mecbur kalıyorum vergilerden ve muhasebe durumlarından kaynaklı, bunu da söylemiş olalım. Şimdi aslında biraz önce söyledim. Yani aslan ve yükselen aslanların Ağustos ayında astrolojik olarak yorumuna baktığımızda tek bir cümle, zaten motto olarak ben buraya yazdım. Kendi ışığını hatırlaman gereken bir dönemdesin. Ağustos'ta sahne senin diyerek başlıyorum. Şimdi gerçekten Ağustos sizin ayınız. Neden? Güneş bir kere aslan ve yükselen aslanların burcunda parlıyor. Yani şöyle güneş olarak güneş burcunda parlayacak. Ve bu seni nereye götürüyor? Neye yaptırıyor? Hem fiziksel anlamda hem ruhsal anlamda sen merkeze gidiyorsun. Artık böyle merkezde hissediyorsun. Dünyanın merkezindesin. Ruhen merkezdeyim diyerek kendini daha güçlü, daha böyle her şeyi yapabilecek durumda hissediyorsun kendini. Dediğim gibi hem maddi olabilir hem ruhani olabilir. Kendini merkezde hissettiğin bir dönemin içindesin. Şimdi bu yılda senin için önemli bazı şeyler var. Nedir bu? İşte Ağustos ayı. Yani sadece aslında Ağustos senin bir doğum günü kutlaman, nişan, nikah gibi bir durum olarak gözükmüyor. Şöyle gözüküyor. Ağustos ayında sadece kutlamalardan değil de sanki böyle bazı yüzleşmelerden de geçmenizi istediğini söylemek istiyorum.
Şimdi birlikte baktığımız zaman bu ay bizi neler bekliyor diye bakıyoruz ve genel etkiler ve temalar olarak da şunu söylemek istiyorum. Güneş 23 Ağustos'a kadar senin burcundaysa enerji, canlılık ve dikkatler hep senin üzerinde olmuş olacak. Dolayısıyla hayatının merkezinde olan bazı durum ve olaylara karşı tepki göstermen gerekebilecek. Şimdi burada ne önemli? Yine kafa karışıklığı olan bir durum varsa bireysel mi davranmalıyım, toplumsal mı davranmalıyım, kolektif enerji mi benim için daha iyi gelecek diye baktığında aslında kafanın içinde kayıtlı olan, o bellekte kayıtlı olan bir sürü şey var. Yani kafan çok dolu ve sen şunu sorgulayacaksın. 8 Ağustos'ta özellikle. Şimdi Merkür Retrosu gelecek ve sen şunu söyleyebilirsin. Merkür Retrosu'yla beraber eskilerden gelen borç, eskilerden gelen sevgili, arkadaşlık ve biraz böyle bu tarz olaylara karşı sorgulama dönemi içerisine girdiğini söylemek istiyorum. Ya Aleyna eski sevgilimi beklemiyorum dersen ne olabilir? 5 sene önce ödemediğim bir borç. 10 sene önce lise arkadaşından, ilkokul arkadaşından merhaba gelir. Yani illa böyle sevgililik, ikili ilişkiler, özel hayat, aşk hayatınla ilgili olmak zorunda değil ama eski meselelerle ilgili ya biz bunu kapatmadık mı, biz bunu konuşmadık mı dediğin bir süreç aklına gelebilir ya da yazabilir, arayabilir vesaire. Peki devam ediyorum. Şimdi devam ettiğimizde ne var arkadaşlar? Dedik ki hani ne dedim? Canlılık, dikkat hepsi önemli. Özgüvenini yeniden yapılandıracaksın, kararlarını dış dünyaya yansıtacaksın dedik. Yani özgüvenle ilgili güzel meseleler var ama bu Merkür Retrosu'yla beraber kafa karışıklığı var ve bu kafandaki her şey sorgulamana sebep olacak. Bir şeyleri sorgulayacaksın. Eski meseleler yeniden karşına gelecek dedik ve sonrasında bak 8 Ağustos'la 19 Ağustos arasında bir mesele var. 19 Ağustos'taki Kova Dolunay'ıyla beraber ilişkiler, karşıtlıklar alanını aydınlatacak diyebilirim. Şimdi ben mi, biz mi sorusu belirginleşmiş olacak. Dolayısıyla burada nasıl bir durum var? Senin için biraz önce de söylediğim gibi kolektif enerji mi önemli? Yoksa ben nasıl bir durumun içerisine gireceğim diyerek bireyselleşmek mi önemli? Buna bakmakta yarar var. Çünkü ben şunu görüyorum. Geriye yönelik baktığımızda dikkat eksikliğinden kaynaklı bazı olaylara Yanlış bakmış olabilirsin. Tam olarak istediğin gibi bakamamış, anlamlandıramamış olabilirsin. O yüzden burayı düzeltmekte yarar var. Şimdi aşk ve ilişkilere de bakacağım tabii ki ama ondan önce şunu söyleyeyim. Karışacak. Yani ortalık gerçekten karışacak. Çünkü genel anlamda baktığımızda hatalarından ders çıkardığım bir dönem fakat ama bazı şeyleri hata olarak görüp görmediğine dair bir soru işareti görüyorum ben. Bir şey yapmışsın, belki de şey diyorsundur. Ya bu benim için bir hata değildi ki. Yani ben bunu bilerek, isteyerek yaptım demiş olabilirsin. Böyle bir durum da var. Şimdi demek ki ne? Daha önceden hata sayılabilecek bazı şeyler varsa biraz kabul etmekte yarar var aslan ve yükselen aslanlar için. Kabul edelim ve diyelim ki eğer gerçekten hata olarak görmüyorsan bir bakmaya çalış yani. Belki de hatadır gerçekten. Yani böyle büyük büyük konuşmaya gerek yok. Bir konuyla ilgili eksik bir durumun söz konusuysa ya da yapamadığın bir mesele olduğunu düşünüyorsan kesinlikle düzeltmeye çabalayabilirsin. Bu kötü bir şey değil. Belki de sana iyi gelecek bir şey. Yani bunu da tekrardan söylemekte yarar var demek istiyorum. Şimdi bazı konu ve olaylar var demiştim. Onlardan bir diğeri ise şu. İstek arzularına dikkatli bakacaksın. Dikkatli, yani neyin arzu, neyin istek, neyin ihtiyaç olduğunu her zaman sorgulatıyorum ya zaten. Böyle bir durum var yani. Sen demek ki arzuyu, isteği, ihtiyacı bakacaksın. Tamam mı? Şimdi aslan şöyle söyleyeyim. Daha önceden de söyledim. Kutlama, yüzleşme, farkındalıklarının artması gibi bir durum. Şimdi 4 Ağustos'ta bak çok güzel. 4 Ağustos civarında Venüs'le Mars kavuşuyor. Aşk hayatında büyük bir heyecan yaratabilir. Yeni biriyle tanışabilirsin ya da mevcut bir ilişkin varsa güzel kıvılcımlar elde edebilirsin. Fakat burada önemli olan şey ay boyunca yoğun çekim, tutku ve karşılıklı etkileşimler ön planda olacak. Fakat şöyle, Merkür Retro var dedik, hem yeni biri dedik, biraz karmaşık geliyor olabilir. Şöyle anlamlandıralım. Eğer sen gerçekten eski sevgilinin dönmesini bekliyorsan eski sevgilin gelir. Ama diyorsan ki yani ben gelmesini istiyorum ama kabul etmek istemiyorum. Bazen de öyle oluyor ya. Hani bazen gelmesini istiyoruz ama bazen de hani gelse bile kabul etmeyeceğim diyoruz ya. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum ben.
Yoğun bir dönemdesin. O yüzden ne söylediğine dikkat et bir kere. İkincisi, kararlarına dikkat et. Bak, duygusal kararlar verme konusunda dikkatli davranmakta yarar var. Çünkü hem eski sevgili hem da kalabilirsin. O yüzden şöyle bir durum senin için. Senin için bu konuyla ilgili bir adım atabilirsin diyeceğim. Ama duygusal anlamda stratejik olman gerekiyor diyebilirim. Özellikle işte duygusal açıdan bu kararı tavsiye etmiyorum. Bence sen kendi bildiğini oku. Yani evet, böyle seni mutlu edecek ve hani sen söyledin, sen yaptın deyip başkasını suçlamaktansa yani ben bir dönem olabilir. Şimdi aşk hayatında işler gerçekten yoğun geçecek. O yüzden uzun uzun aşkını anlatmaya çalışıyorum. Sen de böyle istersen bu tarihleri not al. Şimdi 4 Ağustos Venüs Mars dedik. Ay boyunca yoğun çekim, cinsellik, tutku, karşılıklı etkileşim dedik. Ve 19 Ağustos Dolunay ile beraber ilişkilerinde bazı gerçekler açığa çıkabilir dedik. Şimdi eğer bir ilişkinde baskı, kontrol ya da dengesizlik varsa artık göz ardı etmediğin ve özellikle de 24 Ağustos'a kadar böyle daha ya ben hayırdır ne oluyor, baskı kuruyorsun, manipülasyon yapıyorsun dediğim bir dönem olabilir demek istiyorum. Sonrasında bak şimdi. Burada bir durum söz konusu arkadaşlar. Nasıl bir durum? İsteğini, arzunu Enerjin olmayacak, tamam mı? Bekleme enerjin olmadığı için de taktiksel ilerleyeceksin ve kararlarını düzgün bir şekilde, uygun bir şekilde vermeye çalışacaksın. Dolayısıyla güzel bir süreç seni bekliyor ama dikkatli olmakta yarar var aşk hayatınla ilgili. Genel anlamda baktığımda şimdi kariyer ve özel hayatına da bakalım. Şimdi özel hayatında şöyle özel hayatına, aşk hayatına değil de sanki kariyer ve ikili ilişkiler olarak da bir bakmak istiyorum. Borç harç ilişkilerinde nasılsın acaba diye. Şimdi kariyer ve para alanında ikili ilişkiler ve özel hayat şeklinde ama işten bahsediyorum. Tekrar söyleyeyim. 6 ve 16 Ağustos arasında kariyerinde çok özgün fikirlerle öne çıkacağını söyleyebilirim. Bu dönemde yaratıcılığın çok dikkat çekecek. Güzel gelişmeler var. Ama işte yine Merkür Retrosu'ndan kaynaklı 8 ve 28 Ağustos aralığında iş görüşmelerinde, yazışmalarında ya da sözleşmelerinde karışıklıklar yaratılabilir. Eğer bir imza durumun varsa bence mümkünse Eylül başına erteleyelim bu durumu. 14 Ağustos civarında da beklenmedik bir ödeme olabilir, para çıkışı olabilir ya da bütçeyi de dengede tutmak önemli olabilir. Bu şekilde de anlamlandırabiliriz. Şimdi sağlık ve ruhsal durum açısından bu ay fiziksel enerjin yüksek, aslan ve yükselen aslanların. Zihinsel olarak zaman zaman gerilimli olduğun bir dönem olacak. Özellikle ay akrepteyken yani 20-21 Ağustos arasında bastırılmış bazı duyguların yüzeye çıkabilir. Bunu söylemek istiyorum. Merkür Retrosu'yla beraber de bir şeyleri onaylayıp onaylamadığına sen bakacaksın. Yani gerçekten istersen ve ben bunu yapmak, yaşamak istiyorum diyorsan tabii ki güzel gelişmeler olabilir ama dikkatli davran. Yani bak kaç kere söyledim. Merkür Retrosu şöyle, böyle, yani çokça söylüyorum. Dikkat et demek isterim. Bence Merkür Retrosu'yla beraber zihnini de çok fazla meşgul etme. Meditasyon yap, doğa yürüyüşü yap, beden zihin uyumu için de kendine zaman ayır. Ben ne istiyorum sorusuyla beraber de tabii ki bu soru bu ayın en önemli sorusu. Bunu sorgulamakta yarar var. 19 Ağustos Dolunay'ı Kova burcunda gerçekleşecek. Yani ilişkiler alanında gerçekleşecek.
19 Ağustos'tan sonra ilişkiler alanında duygusal netleşmelerin var. Bazı bitişlerin var. Yeni yeni dengeler kurulabilir. Bak dikkat etmen gereken çok mesele var. Bir ilişki testi olabilir ya da ortaklı bir konunun çözümü gündeme gelebilir. Kendin olmak mı, birlikte olmak mı ikilemini netleştirdiğim bir dönemdesin. Zaten bak saatlerdir diyorum yani kolektif enerji mi olacak, tek başına mı kalacaksın? Bunlar hep önemli. Şimdi 4 Eylül Başak Yeni Ayı var. Etkisi Ağustos sonuna kadar hissedilecek. Maddi konular ve değer duygunla ilgili yenilikler gelecek. Yeni bir gelir modelin var, kazanç planın var, alışkanlık değişikliğini başlatabilirsin. Para kazanma biçimin değişebilir, onu da söyleyeyim. Kritik tarihleri de veriyorum, sonra kapatıyorum. Şimdi 4 Ağustos Venüs'le Mars kavuşuyor, aşk ve tutkular. 8 Ağustos Merkür Retro başlıyor, eski konulara dikkat ediyoruz. 14 Ağustos harcamalar, para çıkışları önemli oluyor. 19 Ağustos Kova Dolunayı ve ilişki dengeleri var. 20-21 Ağustos duygusal derinleşmelerin var. 28 Ağustos sonrasında net kararlar var ve yeni başlangıçlar için daha uygun bir zaman dilimi demek istiyorum. Senin için hem ışık hem de gölge taraflarınızla dolu bir dönem. Şimdi kendi gücünü hatırlayacaksın ama kendini hatırlarken geçmişe dair vedalaşman gereken bir şeyler de olabilir demeliyim. Işığınla ilgili hem kendini hem de başkalarını da aydınlatabildiğin bir süreçtesin. Ama ilk önce kendi kalbini duymaya izin ver. Yorumlara bu ay kendim için ne yapacağım cümlesini yazmanızı istiyorum ve birlikte yola çıkmak istiyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bireysel danışmanlık için WhatsApp'tan, Instagram'dan bana ulaşabiliyorsunuz. Her ayın 15'inde %50 indirim var. Görüşmek üzere.